Evet,
Evet, hadi bakalım.
Bu yemeğin adı nedir ustam?
Tuzda tavuk efendim. Bunun tuzda kuzu, tuzda kaz, tuzda hindi, diğer versiyonların hepsini pişiriyoruz efendim. Bizde genelde balık çok fazla Çankırı'da tercih edilmez. En çok tercih edileni kuzu ve tavuktur. Evet, Çankırı'da en meşhur balığımız yayın balığıdır. En meşhur balığımız yayın balığıdır. O tercih edilir. Çankırı'nın önemli bir yeri var bu Türkiye'de. Özellikle küçükbaş olarak oğlak beslemesi, yani oğlak hayvanı burada keçinin ufağı dediğimiz çok yoğun bir şekilde beslenir. Bizim Çankırı'da pide deyince aklımıza oğlak eti gelir. Biz oğlak kıyması dediğimiz bu kıymamızı özellikle kış aylarında oğlak eti kokladığı zaman daha lezzetli olur. Kavururuz, kuruturuz. İçine de kurumuş kıymanın içine de maydanoz ve küpecik peyniri katarız. Küpecik peyniri de 7-8 ay olgunlaşma süresi olan bir peynirdir. Özellikle yağlı bir peynirdir. Kuru kıymayla yağlı bir peynir buluştuğu zaman gerçek manada güzel bir lezzetli bir pide ortaya çıkıyor. Şimdi birazdan ben size çorbadan sonra ara sıcak olarak sıcak Çankırı pidesi dağıtacağım. Afiyet olsun efendim.
Abi gel.
Çankırı Derya Lokantası Sefer Usta'nın yeri. Meşhur. Bakın ünlü siyasetçilerin gelip mutlaka yemek yediği yermiş. Mutlaka buraya gelinmesi gerekiyor. Derya Lokantası.
Ben İstanbul'dan geliyorum.
Çankırı'mızın yöresel yemeği sarımsaklı et. Özelliği yağsız kuşbaşı etiyle, biraz iri olma şartıyla, arpacık soğan ve sarımsakları zarıyla beraber. Yaklaşık 5 asırlık bir yemeğimizdir.
5 asırlık.
5 asırlık. Tam tarihçesi belli olmasa da 5 asırlık olduğu söyleniyor. Bakır tencerede yapılır.
Bakır tencere.
Evet, etinde yağ oranı sıfırdır. Şöyle bakabilirsiniz.
Et hangi hayvanın eti?
Dana etini.
Dana eti mi?
Yağsız dana eti. Bu da Çankırı'mızın yöresel yaren çorbası. Bunu da Çankırı'ya coğrafi işaretini aldık. Özellikle doğal köy yoğurduyla yapılması. Kemik suyu, yaş nane.
Maydanoz mu üstündeki?
Yaş nane efendim.
Yaş nane.
Ve yoğurt herhalde.
Yaş nane. Tabii doğal köy yoğurdu.
Süt mü yoğurt mu?
Yoğurt.
Coğrafi işaretle bunu aldınız mı?
Aldık efendim.
İkisi de coğrafi.
6 sene uğraşıldı, alındı. Çankırı'ya kazandırdık. Bir de yöresel yumurta tatlısı var, onun kalmadı yalnız.
Onu ben tattım.
Okan Başkan'a soralım, beğenmiş mi?
Müthiş.
Perşembe günü yedi.
Harika arkadaşlar.
Buraya geldik.
Hakikaten yemek müthiş.
Sırf
Yumurta tatlısı pekmezle mi?
Yani hem çorba, hem çorba, hem sarımsaklı et.
Değil efendim. Sarımsaklı eti.
Bu çok, çok önemli değil mi? Yani sarımsaklı olması çok önemli aslında.
Evet efendim.
Sarımsaklı et, efendim yumurta tatlısı, öyle yumurta gibi hayal etmeyin. Yani hiç alakası yok yumurtayla.
Aa.
Gerçekten tadı yediğiniz zaman müthiş bir lezzeti var.
Görünümü itibariyle çok basit tatlı, yapılışı en zor tatlı olarak geçer.
Dolayısıyla evet.
Yani haşlama yoluyla mı yoksa?
Değil. Hayır efendim.
Değil değil.
İrmik tatlısına benziyor.
Yapılışı
Bak burada irmik tatlısı gibi.
Bakın şu ama yani şöyle söyleyeyim.
saydığımız 20 tatlısı,
Revaniye daha çok benziyor.
Yumurta tadı almıyorsunuz arkadaşlar. Çok değişik bir tat.
bahsettiğimiz tatların hepsi buna benziyor. Bu da çok eski bir tatlımız.
Evet. Çankırı'ya yolunuz
Yöresel.
Evet.
düşerse mutlaka burada bir yemek yemeniz lazım.
Evet.
Yani eşiniz dostunuzla buyurun.
Şöyle misafirlerimiz tatsın efendim, buyurun.
Evet.
Özellikle şu çorbadan bir
Tadına bakın.
Sefer Usta, kaç yıllık peki abi burası?
tatlısı.
Kemal abi.
50 senelik efendim.
50 yıllık.
50 yıllık efendim.
O marmelat.
Bunu nerede bulamazsınız. Mutlaka tadına bak.
Evet değerli dostlar, Çerkeş'in coğrafi ürünü olan Çerkeş kurabiyesi. Buraya ait, bu yöreye ait özel bir ürün. Buraya da geldiğinizde mutlaka bunu kesinlikle tatmanız gerekiyor. Pudra şekeri var, tereyağı var, tereyağı var ve undan çok güzel tatlı.
Evet.
Evet. Çankırı Çerkeş'in meşhur sırma baklavası ve özel coğrafi işaret almak için başvurduğunu söyledi belediye başkanı. Yakında tek coğrafi işaretli olarak Çerkeş mutfağına kayıtlı olmuş oldu.